Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adana sıcaklıkları bizimle Ankara'ya geldiği gibi arkadaşlar. Korkunç bir sıcak var Ankara'da. Son bir haftadır e, Adana'yı kesinlikle aratmıyor. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Adana'yı aratmıyor. Dışarı zaten Ankara sıcağı. İçeri stüdyoda da tamamen Adana sıcağı var arkadaşlar. Müthiş bir ortamda eğitim paketi hazırlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'ndeyiz. Anayasa Mahkemesi'nin ikinci kısmındayız. İkinci kısmıyla yani bu videoyla birlikte Anayasa Mahkemesi'nin tüm detaylarını görmüş olacağız. Somut norm denetim, soyut norm denetimi üzerinde bu videoda biraz daha duracağım. Daha da ayrıntılara e, ayrıntılı bir şekilde işleyeceğim. E, buradan gelecek sorularda çok rahatlıkla yapabiliyor düzeye geleceksin. Toplam oynatma listemizin otuz beşinci videosundayız. Seste bir sıkıntı yok. Kaydı başlattık. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar Anayasa Mahkemesi iki bölüm, iki bölüm, bir genel kurul şeklinde çalışıyor. Bu genel kurul ve bölümlerin yargılama usulleri, başkan ve başkan vekili, vekilleri ve üyelerin disiplin işleri kanunla düzenlenirken mahkemenin çalışma esasları, bölüm ve komisyonların oluşumu, iş bölümü neyle düzenlenir arkadaşlar? İç tüzükle düzenlenir. Kendilerinin çıkartacağı iç tüzükle düzenlenir diyoruz. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla baktığı davalarda duruşma yapıyor. Bunun dışındaki davalarda dosya üzerinden görüşür. Ancak bireysel başvurularda duruşma yapılmasına karar verilebilir. Bu üç ayrımı unutma mutlaka. Genel olarak dosya üzerinden bakıyor. Bireysel başvurularda duruşma yapabiliyor. Yüce Divan sıfatıyla yargılamalarda duruşma yapar diyeceksin. Peki mahkeme ayrıca gerekli gördüğü hallerde sözlü açıklamalarını dinlemek üzere ilgilileri veya da konuyla ilgisi olan diğer kişilerin bilgisine başvuru yapabilir ve özellikle siyasi partilerin kapatılmasına ilişkin davalarda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısından sonra kapatılan siyasi partinin genel başkanı veya da genel başkanın tayin edeceği bir kişinin bir kişiyi bir vekilin savunmasını siyasi partinin kapatılması davasında ne yapar? Dinler, savunmasını alır diyorum. Şimdi arkadaşlar bölüm, bölümler, bölüm kaç bölüm vardı? iki bölüm, bir genel kurul. iki bölüm, bir genel kurul. Sınavlarda Anayasa Mahkemesi ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır, doğrudur şeklindeki soruların neredeyse genelinde mutlaka bu iki bölüm bir genel kurul ifadesine yer verilir. Bilip bilmediğini sorgular. O yüzden lütfen senden ricam iki bölüm bir genel kurul şeklinde çalıştığını bil. Bölümler başkan vekili başkanlığında dört üyenin katılımıyla toplanır. Salt çoğunluğuyla karar verir. Önemli noktalardan bir tanesi bireysel başvurular bölümlerce karara bağlanır çıkmış sorudur. Bireysel başvurular Ee, bireysel başvurular Anayasa Mahkemesi'nin hangi kısmında görülür tarzında bir soruydu. Bireysel başvurular Anayasa Mahkemesi'nin bölümlerince karara bağlanır. Peki bireysel başvurudan önceki aşama şu arkadaşlar. Bireysel başvuruların kabul edilebilirliğinin incelenip incelenmemesi aşaması var. Yani kabul edilebilirliğin incelenecek, kabul edilebilir mi, kabul edilemez mi incelemesi yapılıyor. Bu incelemeyi yapacak olan yetkili merci komisyonlardır. Komisyonlar kabul edilebilir ve edilemez kısmını hallediyor. Bireysel başvuruları karara bağlayan yetkili merci ise bölümdür. Kabul edilebilir edilemez kısmının kontrolü kimdeymiş arkadaşlar? Komisyonlardaymış diyorum. Bu da ayrıca çıkmış olan bir sorudur. Yani hem bölümleri sordular hem bölümleri sordular. Lütfen dikkat et. Hem de komisyonları sordular diyorum. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Genel kurul. Genel kurul mahkeme başkanı ve başkanın belirleyeceği başkan vekilinin başkanlığında dikkat en az on üyeyle toplanır. Yine salt çoğunluğuyla karar verir. Aha da çok da önemli olan maddelere geldim. Dikkat, dikkat. Siyasi partilere ilişkin dava ve başvurularda, iptal ve itiraz davalarında, Yüce Divan sıfatıyla yürütülecek olan yargılamalarda hangi kısım bakacak bu işe? Genel kurul bakacak. iki bölüm bir genel kurul ya. Genel kurul siyasi partilere ilişkin davalar, iptal ve itiraz davaları, Yüce Divan sıfatıyla yargılama davalarına genel kurulda görülecek. Anayasa değişikliğinin iptaline, siyasi partilerin kapatılmasına veya da devlet yardımından yoksun bırakılmasına karar verilebilmesi için toplantı, dikkat çok önemli. Toplantıya katılanların iki bölü üç çoğunluğu gerekir. Yani, yani bak dikkat, üye tam sayısı dememiş. Ne demiş arkadaşlar? Toplantıya katılanların iki bölü üç çoğunluğu demiş. En güncel hali budur. Aman aman dikkat edin. Sınavda üye tam sayısı diyebilir. Sınavda üç bölü beş çoğunluk diyebilir. Tamam. Peki devam ediyorum. Şekil bozukluğuna dayalı iptal davalarında Anayasa Mahkemesi öncelikle incelenerek karar verilir diyorum. Şekil bozukluğuysa öncelikle incelenip karar verilecek. Yani bir esas bakımından incelemesi var. Bir de şekil bakımından incelemesi var. Esas bakımından inceleme o kanun değişikliğinin, o anayasa değişikliğinin içeriğinin esası, anlamı diğer mevzuatlara aykırı mı değil mi? Anayasaya aykırı mı değil mi? Buna bakıyor. Şekil bozukluğunda ise oylama çoğunluklarına uyuldu mu uyulmadı mı? Toplantı yeter yeter sayısına uyuldu mu uyulmadı mı? Bunlara bakar. Tamam. Demek ki neymiş? Şekil bozukluğuna dayalı iptal davalarında mahkeme öncelikle inceler, Öncelikle inceleyerek karar verir diyoruz. Burada, bu da arkadaşlar sınavlarda şekil bozukluğu demez de esasa dayalı, e, esasa dayalı iptal davalarda derse çok da güzel böyle kelime oyunu olur. Sınavda da potansiyel soru olur ve emin ol sınava girenlerin yüzde seksanı üstünde insanlar buna düşer. Tamam. Ama sen, sen düşmeyeceksin. Tamam. Neden? Bu kadar alın teri döküyoruz. Bu kadar emek veriyoruz. Hem notlarla takip ediyorsun, vaktini harcıyorsun, maddi olarak bir külfet altına katlanıyorsun. Bunun karşılığını alnının akıyla alacaksın. Peki devam ediyorum. Anayasa Mahkemesi inceleme ve yargılama usullerine bir bakalım. İptal davası. İşte bu iptal davasını bakalım. Kanunları, bir saniye. Kanunları, Cumhurbaşkanı kararnamelerini, T B M M iç tüzüğünü veya bunların belirli madde ve hükümlerini anayasaya aykırılık iddiasıyla doğrudan doğruya iptal davası açabilir, açılabilmektedir. Bu davaya açabilecek yetkili makamlar Cumhurbaşkanı, siyasi partinin en fazla üyeye sahip olan iki siyasi parti grubu, iki siyasi parti grubu, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının bir bölü beşi orandaki üyeler. Şimdi arkadaşlar niye arkaya baktım? Çok karışık değil mi? Bak çok karışık. Bak burada da bir dünya bilgi var. İşte kanun maddesi böyle yazar. Şimdi ben geliyorum. Şurayı size net olarak anlattığımda hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Dikkat. Şimdi pür dikkat beni dinle. Şurayı bir anlatalım. Şekile, şekil bakımından denetim ne arkadaşlar? Anayasa değişikliği şekil bakımından denetim arkadaşlar şudur. Teklif çoğunluğuna uyuldu mu? Oylama çoğunluğu uyuldu mu? Anayasa değişikliğinin ivedilikle görüşülüp görüşülmediğine bakar. Kanunların ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde son oylamada öngörülen çoğunluğun yapılıp yapılmadığı hususlarının denetimiyle ilgili e, sınırdır. Şimdi gel burayı bir özetleyelim. Farkındayım. Havada kaldı. Şimdi net olarak burayı oturtturacağız. Şimdi iptal davası. İptal davası Anayasa Mahkemesi'ne açılıyor. Hocam neler hakkında Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açılır? Ve Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu bakar. Adım adım. Anayasa değişikliği için Anayasa Mahkemesi'ne gidersin. Kanun değişikliği için Anayasa Mahkemesi'ne gidersin. Cumhurbaşkanlığı ve T B M M iç tüzük değişikliği için Anayasa Mahkemesi'ne gidersin. Tekrarlıyorum. Anayasa değişikliği, kanun değişikliği, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, T B M M iç tüzüğü. Adım adım. Yani biraz önce kanun metninde gördüğün şeylerin tablolaşmış hali. Net olarak birebir oturacak.
Sınavlarda da kesin, neredeyse bak kesin diyorum, bir sorunun geldiği yerdir. İster kaymakamlığa gir, ister hakimliğe gir, istersen S T S, P A E M, misyon fark etmez. Adalet Bakanlığı görevde yükselme fark etmez. Potansiyel sorudur. Kanun maddesinde öyle bir hazırlanmış ki sanki öğrenmemek üzerine hazırlanmış. Bizde olay tablodur. Tabloyla çok rahat halledeceksin. Her aşamasını sana anlatacağım. Pür dikkat dinle. Anayasa değişikliği için, kanun değişikliği için, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için, T M İçtüzük değişikliği için. Hocam OHAL dönemindeki Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var mı burada? Yok. Neden yok? Pür dikkat. Neden yok? Çünkü OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için iptal davası açılamaz. Devam. Anayasa değişikliği için adım adım gidiyorum. Sadece şekil bakımından dava açılabiliyor. Esas bakımından dava açılamaz. Tekrarla, anayasa değişikliği için sadece şekil bakımından dava açılır. Şekil neydi? Teklif çoğunluğuna uyuldu mu? Oylama çoğunluğuna uyuldu mu? İvedilikle görüşülüp görüşülmedi mi? Şekil bakımından denetleyebilir Anayasa Mahkemesi. Esas bakımından denetleyemez. Kaç günmüş? on gün. Cumhurbaşkanı bir bölü beş çoğunluk, yani altı yüz milletvekilinin bir bölü beşi kaça denk gelir arkadaşlar? yüz yirmi milletvekiline denk gelir. yüz yirmi milletvekili veya Cumhurbaşkanı iptal davası açabiliyor. Peki devam edelim. Yine kanun değişikliğine şekil bakımından on gün, esas bakımından altmış gün içerisinde dava açılabiliyor. Dikkat! Şekil bakımından dava açacak iki yetkili makam var. Biri Cumhurbaşkanı, bir diğeri bir bölü beş çoğunluk olan milletvekili, yani yüz yirmi milletvekili. Sınavda bir bölü beş çoğunluğu sorar. Tamam? Üye tam sayısının bir bölü beşi. Peki devam ediyorum. Kanunlara esas bakımından dava açmak altmış gün. Kimler açabiliyor? Buraya iki kişi daha geliyor. Ee, iki kişi daha gelecek. Cumhurbaşkanı, üye tam sayısının bir bölü beş çoğunluğu meclisin. Yine T B M M'de en fazla üyeye sahip iki siyasi parti grubu. Tekrarla, T B M M'de en fazla üyeye sahip olan iki siyasi parti. Tamam. Bunlar da açabiliyor. Peki iki siyasi parti dikkat grubu. Yani bugün günümüzde iptal dava kanunlara esas bakımdan iptal davası açma yetkisi olan iki siyasi partiyi söyle bugünkü günümüzde. Biri AK Parti, biri Cumhuriyet Halk Partisi. Doğru mu? Doğru. Neden? En fazla üyeye sahip olan iki siyasi parti. Peki devam ediyorum. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi devam ediyorum. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve T B M M iç tüzüğüne karşı hem şekil hem esas bakımından altmış gün içinde Cumhurbaşkanı açabilir. bir bölü beş üye tam sayısının bir bölü beş çoğunluğu milletvekili yani yüz yirmi milletvekili açabilir. Bir de T B M M'de en fazla üyeye sahip olan iki siyasi parti grubu açabilir. Yani şu kısmın şu kısmın özeti. Hocam hangi birini ezberleyeceğim? O kadar ezberlemen gereken çok şey var ki. Kanun, anayasa değişikliği, şekil, süre kimler açacağı? Kanun değişikliği, şekil, süre kimler açacağı? Kanun değişikliği, esas süre kimler açacağı? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, T B M M iç tüzük değişikliği, şekil bakımından kaç gün? Esas bakımından kaç gün ve kimler açacak? O kadar karışık. Sınavda da zaten soruyu hazırlayan kurul da bunun farkında olduğu için biraz karıştırıyor. Ama bu işi bu tabloyla gördüğünde çok rahat yapacaksın. Şimdi gelelim bunu öğrenme yöntemine. Olayın temel mantığını anladın değil mi? Birkaç soru yapmak istiyorum. Şöyle yukarıya yukarıya sildim şunları. Şimdi olayı anlattım ben. Temel mantığını anlattım. Şekil, esas, gün hepsini anlattık. Kimlerin dava açma hakkı var onlara baktık. Şimdi sınavda şöyle soru gelebilir. Kanun değişikliğine esas bakımından kaç gün içinde dava açılır? Kanun değişikliğine şekil bakımından on gün içerisinde aşağıdakilerden hangisinin dava açma hakkı vardır? Bunlardan birini verir. Veya da Cumhurbaşkanlığı aşağıdaki hangisine soyut norm denetimi iptal davası şeklinde dava konusu söz konusu olabilir? Anayasa değişikliği, kanun değişikliği, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değişikliği, T B M M iç tüzük değişikliği. Yine arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı kararnamesine T B M M iç tüzük değişikliğine karşı hem şekil hem esas bakımından kaç gün içinde dava açabilir? Veya da yukarıya bir, iki, üç der. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine karşı şekil bakımından altmış gün içerisinde yukarıda verilenlerden hangisine ya da hangilerinin dava açma hakkı vardır diye de soru gelebilir. Tamam. Şimdi burayı da sildim. Tekrar tekrar soru yapıyorum. Buradan soru kaçmayacak. Rengi değiştirdim. Hocam ben bunları ezberlerken gerçekten zorlanırım. Kesinlikle zorlanırsın. O zaman tek ezberleyeceğin yer sadece ve sadece kanun değişikliği. Dikkat! Kanun değişikliğinin şeklini ve esasını ezberleyeceksin. Kanun değişikliğine şekil bakımından on gün içerisinde bir cumhurbaşkanı, bir de üye tam sayısının bir bölü beş çoğunluğu yani yüz yirmi milletvekili dava açabilir. Şekli ezberledin mi? Ezberledin. Hocam şekil değişikliğine iptal davası ile anayasa değişikliğine iptal davası açma şekli usulü aynıdır. Yetkide paralellik durumu söz konusudur.
Şekil şekil on gün on gün dava açacak yetkili makamlar hepsi aynıdır. Sürede aynıdır, usulde aynıdır, dava açmaya yetkili olan makamlar da aynıdır. O zaman sana sınavlarda, sınavda kanun değişikliği şekil derse anayasa değişikliğinin şekil bakımından iptal davasını da hatırlayacaksın. Peki devam ediyorum. Dikkat. Esas altmış gün. bir bölü beş Cumhurbaşkanı, bir bölü beş T B M M'de en fazla üyeye sahip iki siyasi parti grubu. Dikkat et, dikkat et. Kanun değişikliğine esas bakımından dava açmanın süresi de dava açmaya yetkili makamlar da T B M M iç tüzüğü ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi içinde hem şekil hem esas bakımından dava açma süresi de Cumhurbaşkanlığı bir bölü beş ve en fazla üyeye sahip iki siyasi parti grubu içinde aynı. Yani sen sadece sadece kanun değişikliğinin esasını öğreneceksin. Diyeceksin ki kanun değişikliğinin esas bakımından dava açılma süresi ve açmaya yetkili makamlar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için, T B M M iç tüzük değişikliği için hem şekil hem esas bakımından aynı kişilerdir, aynı süredir. Hocam senin ezberlemen gereken nokta neresiymiş? Senin ezberlemen gereken nokta hangisi arkadaşlar? Dikkatini buraya ver. Sadece ve sadece kanundur diyorum. Kanunun şekli, kanunun şekli anayasa değişikliği sadece şekil bakımından dava açacak süre ve yetkili kişilerle aynı. Aynı. Kanunun esası altmış gün, hem şekil hem esas altmış gün. Dava açmaya yetkili makamlar, dava açmaya yetkili makamlar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi T M iç tüzük değişikliğiyle aynıdır diyorum. Sadece neyi ezberliyormuşsun? Kanun, kanun, şekli ezberle, yukarıyla aynı de. Esası ezberle, yukarıyla aynı diyeceksin. Anlaşıldı mı? Var mı bir problem? Var mı? Yok. on yedi dakika olmuş. Devam ediyorum. <clears throat> İtiraz, defi ne demek bu? Şimdi arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'nce mahkemelerce ileri sürülmesi durumudur. Bir davaya, bir davaya bakmakta olan mahkeme bu davada uygulanacak kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin, kanun veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin hükümlerinin anayasaya aykırı olduğunu görürse veya da tarafların birinin iradesi ile ortaya koyduğunda ileri sürdüğünde iddiaları ciddi olduğu kanısına varırsa iptali istenen kuralların anayasanın hangi maddelerine aykırılık teşkil ettiği, aykırı olduklarını açıklayan gerekçeli başvuru kararının aslını, başvuru kararına ilişkin tutanağın onaylı örneğini, dava dilekçesinin iddianame ve davayı açan belgeler ve dosyanın ilgili bölümlerinin onaylı örneklerini dizi listesine bağlayarak Anayasa Mahkemesi'ne gönderir. Ey Anayasa Mahkemesi!
Ben yerel bir mahkemeyim. Ben ağır cezayım, ben asliye cezayım, fark etmez. Ben bir yerel mahkemeyim. Sen üst, yüksek bir mahkemesin. Üst mercisin. Bak, defi yolu diye, itiraz yolu diye bir diğer adı somut norm denetimi diye benim karşımda bir bilgi var. Somut norm denetimi. Diyorum ki ben davaya bakarken davaya hüküm vereceğim madde kanuna veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesine aykırı hükümler düzenlediğini gördüm. Yani bu hükümlerin anayasaya aykırı olduğunu gördüm. Ey Anayasa Mahkemesi, ben davada durma kararı alıyorum. Ya ilgililer ileri sürer ya da kendi iradesiyle. İlgililer ileri sürer, kendisi ciddi bir bulgu olarak kabul ederse davayı açar. Neyi açıyor? İtiraz, defi yolu, yolunu kullanıyor. Şimdi ne oldu burada? Dikkat! Taraflar ileri sürülen anayasaya aykırılık iddiasını davaya bakan mahkemede ciddi görülmezse bu konudaki talep gerekçeli gösterilmek suretiyle temyiz konusu edilebiliyor. Anayasa Mahkemesi işin kendisine noksansız olarak gelişinden başlamak üzere beş ay içinde kararını verir ve açıklar. Anayasa Mahkemesi ne kadar sürede karar verecek? beş ay. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nden alt yerel mahkemeye cevap geldi. Dedi ki ey mahkeme, duyuyor musun beni? Abi duyuyorum. Duyuyorsun değil mi beni? Duyuyorum abi, tamam. Söyle söyle. Sen misin e, bu görülmekte olan dava, defi yolu, böyle itiraz yolu, somut <clears throat> somut norm denetimi vesaire böyle şeylere girmişsin. Göndermişsin bana. İlgililer talep etmiş de yok efendim sen, Anayasa Mahkemesi yukarıdan konuşuyor. Yok efendim sen de ciddi görmüşsün de getirmişsin bana durma kararı vermişsin. Evet öyle öyle oldu. Bak şimdi iyi dinle beni. beş ay diyorum, beş ay. Tamam. beş ay içerisinde kararı vereceğim. Ne kadar sürede karar verecekmiş? beş ay. beş ay ne yapıyorum ben? Bekliyorum. Çıktım ekrandan. Devam edeceğim bu ikili görüşmeye. Bu süre içinde karar verilmezse ilgili mahkeme davayı yürürlükteki hükümlere göre sonuçlandırır. Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas hakkındaki karar kesinleşinceye kadar gelirse mahkeme buna uymak zorundadır diyorum. Alttaki mahkeme Anayasa Mahkemesi'ne diyor ki Sayın mahkeme, sayın yüksek mahkeme, seni dinliyorum. beş ay dedin ya, beş ay bir gün geçsin davaya devam edelim. Haberin olsun, bir gün geçsin davaya devam edelim. Anayasa Mahkemesi ne diyor? Nihai kararı verene kadar ben de davayı sonuçlandırırsam bana uymak zorundasın. Tamam. Anlaştık.
Tamam. Şimdi devam ediyorum. Başvuruya engel durum. Mahkemenin işin esasına girerek verdiği, verdiği red kararını resmi gazete yayınlanmasına itibaren on yıl geçmedikçe aynı kanun hükmünde anayasaya aykırılık iddiasıyla itiraz yoluna başvurulamaz. Tamam. on yıl geçmedikçe on yıl arkadaşlar çıkmış bir sorudur. Defalarca sordular. İtiraz yoluna başvurulan mahkeme itiraz konusu kuralın uygulanacağı başka dava dosyasının bulun, bulunması halinde yapılmış olan itiraz başvurusu bu dosya içinde bekletici mesele olarak kabul edilir. Tamam. Tekrar söylüyorum. İtiraz yoluna başvuran mahkeme itiraz konusu kuralın uygulanacağı başka dava dosyaları içinde bekletici sorun olarak kabul ediliyor ve o dava dosyaları da duruyor. Tamam. Anayasaya aykırı ileri sürülemeyecek düzenlemeler. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar yürür, e, iptal davası konusu yapılamıyordu. Yine aynı şekilde arkadaşlar devam ediyorum. İnkılap, inkılap kanunları için anayasaya aykırılık iddiası ileri sürülemez. Hocam nedir bu inkılap kanunları? Tevhidi Tedrisat bizim tarih kitabımız. Bizim tarih kitabımızın adı arkadaşlar. Pardon, yıktım yine her yeri. Tedrisat arkadaşlar buradan aklınıza gelsin. Tarih kitabımızın adı buradan geliyor. Tevhidi Tedrisat. Bir diğeri şapka, bir diğeri tekke ve zaviyelerin, türbelerin kapatılması. Bir diğeri arkadaşlar Türk Kanun Medeni, bir saniye. E, Türk Kanunu Medenisiyle kabul edilen evlenme akdi, evlenme memurunun önünde yapılacağı. Devam ediyorum. Meynel Milel e erkanı, yani uluslararası uluslararası rakamlar. Türk harflerinin kabulü, efendi, bey, paşa gibi lakap ve unvanların kaldırılmasına dair kanun, bazı kisvelerin giyilemeyeceği hakkındaki kanunlar anayasaya aykırılık iddia, iddiasında bulunamaz. Şimdi geldik bunların bir de karşılaştırmasını yapmaya. Soyut norm denetimi, somut norm denetimi. Soyut norm denetimi dediğimde karşıma bir iptal davası çıkıyor. Burada ise arkadaşlar görülmekte olan bir davayı itiraz defi yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne götürme durumudur. Arkadaşlar burada şekil bakımından değil sadece esas bakımından gidiliyor. İçeriğinin kanunun ve Cumhurbaşkanlığı içeriğinin anayasaya aykırılık iddiasıyla görevli mahkeme gidiyor. Burada ise arkadaşlar şekil ve esas bakımından da gidilebilir ama unutma, anayasa değişikliği için sadece şekil bakımından gidiliyor. Denetim konusu olan normal no, normlar anayasa değişikliği, kanun, Cumhurbaşkanı kararnamesi, T B M M iç tüzük değişikliği için iken denetim konusu olan normlar arası arkadaşlar somut norm denetimde kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnameleridir. Normun uygulandığı somut bir dava veya olay yoktur. Burada ise dava vardır, somut bir dava vardır, görülmekte olan bir dava vardır.
Bir normun anayasaya aykırılığı iddia ederek Anayasa Mahkemesi iptal davası açılmasının açılmasıyla gerçekleştirilen bir denetimdir. Burada ise arkadaşlar herhangi bir normun hakkında değil, görülmekte olan bir davada uygulanacak olan somut normun anayasaya aykırılık iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurma yoluyla denetimin kesinleşmesidir. Anlaşıldı mı? Var mı bir problem buraya kadar? Yok. Video uzamasın. Burada bırakacağım arkadaşlar. Burayı anlatacağım. Arkasından da Yargıtay'a geçeceğim. Arkasından Danıştay'a geçeceğim. Arkasından arkadaşlar Daireler Uyuşmazlık Mahkemesi'ni anlatacağım. Sonra da karşılaştırma tablosu yapacağız. Evet, çıktım ekrandan. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Ben sırılsıklamım. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Dey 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 dey.